Merhaba arkadaşlar, bu benim ilk videom. Şimdi ilk videomda soru cevap yapmak istedim ve onun için de kuzenimi çağırdım. O da aslında bir YouTuber. Ve şimdi karşınızda Duru Ece.
Uy.
Niye top aldın?
Bilmem, çok tatlı neyse attım. Merhaba arkadaşlar, ben Duru Ece. Burada tam bir şey sormam lazım. Bir şey diyeceğim. Arkadaşlar, benim kanalıma da abone olursanız çok sevinirim. Bu kanala abone olun ve bu videoya like bombası istiyorum bu videoya. Bir de benim kanalıma da abone olun. Duru Ece Eğlence 3 videom var ya, bence hepsini izleyin. Görüşürüz. Hadi. Şimdi videonun amacına geçelim.
Şimdi ilk sorum. Adın ne?
Daha demin dedim ya, Duru Ece.
Yine de söyle. Tamam. Aşık olduğun kişi var mı ve onun baş harfini söyle.
Aşık olduğum birisi aslında yok ama küçükken belki bir ünlü. C.
Ha, tamam. Şimdi <clears throat> ne sorsam?
Ama <laughs> Aa, aslında ne yaptım? Dur.
Videoların iyi mi gidiyor?
Dur dur. Bir şey demiyordum. Aslında C değil. Ben aslında birkaç ay önce bir oyun karakteri görmüştüm. Ona <laughs> aşık olmuştum. Yemin ederim ya, çok kötüydü. Ama artık öyle şey yok. M ile başlıyor. Tahmin ettim. Bir de hangi oyun olduğunu da söyleyeyim. Şaka yaptım. Ama artık yok. Utandım. Hadi.
Tamam. Şimdi <clears throat> kanalın nasıl gidiyor?
Kanalım güzel gidiyor. Galiba 30 ya da 29 abonem var. Takipçilerimi seviyorum. Hatta onları takipçi olarak da görmüyorum. Samimi davranmaya çalışıyorum oldukça.
Yani onları dost gibi mi görüyorsun?
Ve güzel gidiyor. Dost gibi, aile gibi görüyorum. Oldukça samimi davranmaya çalışıyorum ve öyle davranıyorum zaten.
Ha.
Ama ilk videomda biraz stres olmuştum doğrusu. Kanalım fena gitmiyor ama bu son videomda biraz like düşüktü. Onu biraz üzüldüm. Onun dışında fena değil.
Ha, tamam. Şimdi en sevdiğin film ne?
En sevdiğim film, benim en sevdiğim iki tane film var. İlki Karanlık Zihinler. Biraz böyle cinsellik içeriyor. Ama güzel bir film. Onun dışında çok güzel bir film. İkincisini daha izlemedim. Onu da izlerim. İkinci en sevdiğim film de Harry Potter. Biraz diziye gidiyor ama film.
Harry Potter serisini bitirmedin mi?
Bitirdim.
O zaman neden yarım kaldı dedin ikincisini?
Onu Karanlık Zihinler için dedim.
Ha, çünkü ikinci bölüm yok.
Onun iki tane Karanlık Zihinlerin iki tane bölümü var ya, biri izledim.
Neyse, fazla uzatma beni.
Aynen.
Şimdi başka soru.
<clears throat> En sevdiğin yemek ne?
En sevdiğim yemek tavuk patates, yani kanat patates. Bir de pizza. Pizzaya bayılıyorum. Bir de patates kızartılmış.
En sevdiğin tatlı ne?
Dondurmam. Bunu aslında kendi soru cevap videomda da demiştim. Muz.
En sevdiğin içecek ne?
En sevdiğim içecek, şöyle bir düşüneyim. Kola. Ama kakao, ama Nesquik'te sütü de seviyorum. Hatta her akşam içiyorum. Bazen günde 2 bardak içiyorum. Gerçekten yemin ederim.
Şimdi <clears throat> hangisini tercih ederdin? Anneni mi babanı mı?
İkisini de ayrı seviyorum. Bir tercih yapmam.
He. He. Abin var mı? Abin varsa gıcıklık ediyor mu sana?
<laughs> Abim var. Yani her abi yaptığı gibi biraz fazla kötü sazık şakalaşıyor ve gerçekten sinirim bozuluyor arada. Abim var. Ve benden 7 yaş büyük.
Oo, bayağı büyükmüş. Şimdi
Sen zaten biliyorsun aramızda 7 yaş olduğunu. Niye şaşırdın?
Şimdi kediyi mi seçerdin köpeği mi?
Ya ben ikisini de çok severim ama daha çok kedi türlerini seviyorum. Nedeni ise şu, çünkü mesela benim bildiğim bazı türler bayağı salgınlaşıyor ve yani ben de 4-5 kere az kalsın köpek ısırıyordu. Bu yüzden köpeklerden biraz daha korkuyorum ama köpeklerin çoğu türünü severim. Ama galiba kedileri bir tık daha çok seviyor olabilirim. Çünkü kedilerle ilgili bir korkunç anım yok. O kadar fazla bir tane var.
He. Şimdi kedin olsaydı adını ne koyardın?
Adına Venüs koyardım. Bunu çünkü ben çok düşündüm ve Venüs yani.
Erkek çocuğun olsaydı adı ne olurdu?
Ya bilmiyorum aslında, çok düşünmedim ama şöyle şimdi bir düşüneyim. Ya aklıma adı ya aklımda bir şey vardı. Bir dakika arkadaşlar. Uzay.
He. Kız çocuğun olsaydı ne ad koyardın?
Aslında ay ışığı diye düşünüyordum. Ama yani ay ışığı biraz saçma olabilir.
Evet.
O aslında ay ışığı çok ay ışığı da koyabilirim ama yani saçma olabilir. Defne.
Defne güzelmiş. Neyse şimdi videomuzun sonuna geliyoruz.
Duru Defne.
İlk videomu kısa yaptım çünkü video çekmeyi yani fazla bilmiyorum.
Evet, onu zaten ben yardım ettim biraz.
Evet, ben acemiyim ne de olsa. Evet, videomuzu burada bitiriyoruz. Abone olup like atmayı unutmayın.
Bu arada bak bu soruyu da sorar mısın? Evet, hangi takımlısın? Çok ilginç.
Hangi takımlısın?
Burada Galatasaray var. Puh, Galatasaray. Ben Fenerbahçeliyim.
Ben de.
Fenerbahçe kardeşliği.
Ama aslında kuzeniz.
Evet, biz aynı zamanda kuzen, aynı zamanda Fenerbahçeliyiz, o kadar. O zaman
Neyse, şimdi videomuzun sonuna gelelim, konuşamadım.
görüşürüz.
Görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar şu an bir YouTuber'ın ilk videosunu izliyorsunuz. O yüzden like atın.
Like. Sizi çok seviyorum.
Bye bye.